Olsun. 65 yaş üstü <laughs> emeklilerimiz bu pandemi süreci çıktığından beri kısıtlama olayı biliyorsunuz, 65 yaş üstü artı dönelim 18, 20 yaş altı dediler. Bize en çok müracaat eden, bizleri en çok ilgilendiren konu 65 yaş üstü emeklimizdi. Bizden maske istediler emeklilerimiz. Ya siz ne yapacaksınız maskeyi? Başkanım bizim hepimiz evimizde çoluğumuz var, çocuğumuz var, şuyumuz var, buyumuz var dediler. Biz de tabii ki bu konuda girişim yapılacak yer devletimiz. Devletimiz bu maskeyi beleş dağıtıyor dedik. Şu saatten sonra zaten 1 lira karşılığında alabiliyorlar. Bu pandemi olayı gerçekten ülkeyi, dünyayı sarstığı gibi bizim ülkemizde büyük ölçüde sarstı. Bu arada bunu açık yürekliyle ifade etmek istiyorum. Biz çalışanı seviyoruz. Hizmet edeni seviyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir lafı vardı. Neydi o? Diyordu ki bu millet efendi, biz hizmetkarız. Bunu iki şey yaptı. Sağlık Bakanı yaptı. Bu konuda da onu emekliler olarak çok başarılı bulduk. Allah işini gücünü rast getirsin. Başarısının devamını diliyoruz. Ama hala bizim emeklimiz çıkıyor ya piyasaya şu an. Çıktığı zaman hala bize gelip ne istiyor bizden?
Maske mi?
Maske istiyor. Ya kardeş işte eczaneler satıyor, şu satıyor, bu satıyor diyoruz. Şimdi tabii Adana'da birilerini kötülemek istemiyorum. Asla böyle bir düşüncemiz yok. İki belediyemize, Büyükşehir'e, Seyhan Belediyesi'ne dedik ki ya bize işte 250 tane, 300 tane maske temin edebilir misiniz dedik. 3-5 güne ederiz dediler. Ama aradan 2 ay geçti. Hala <laughs> böyle bir şey için bize dönüş yapmadılar. Bunda da bir hayır var diyoruz. Bunu söylerken asla eleştirmek babında söylemiyoruz. Bir de Büyükşehir'den ricamız şu. Sakata, engelliye, şehide %50 indirim yapıyor suda. Doğru mu? Adana'mızda suda indirim yaptığını ifade etti. Biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ama emekliye bir ayrıcalık yapılmasını da istiyoruz. Niye? Aynı uygulama emekliye de yapılsın. Ne olur yapılırsa kayıp ne? Kazanç olur. Adana'mızda bir de şuna da değinmek istiyorum. Geçmişte yine gazeteci değerli kardeşlerimize ifade etmiştim. Neydi o? Adanalı bu sene sivrisineğe mahkum edildi. Bırakın oturmayı, yatamaz hale geldik. Sinek yiyor. İnsan Allah'tan korkar. Bugünlerde ufak ufak zehir sıkılmaya başladı. Birilerine sorduğumuz zaman aldığımız cevap ne? İşte pandemi geldi de şöyle oldu da böyle oldu da o yüzden yetişemedik filan. Ya kardeşim, Adanalı olarak, emekliler olarak biz bu memleketin her şeyiyiz. Biz mazeret yerine icraattan yanayız. İcraat yapın, biz de sizlere teşekkür etmesini bilelim.
Böyle devam ediyoruz.
Şimdi sokağa çıkma kısıtlaması oldu. 60 günden fazla bir süre herhalde evde kaldı emekliler.
Evet.
Bunlar emeklilerin sağlık açısından sizce nasıl yansıdı?
Tabii ki şu an gerçekten o ilerleyen gün içerisinde eğer ki 65 yaş üstünü belli saatlerde devlet izin vermemiş olsaydı ben de dahil emeklinin dizlerinde, ayaklarında kireçlemeden yürüyemez hale gelecekti. Şükürler olsun devlet hemen onu düşünerek ne oldu? Gündeme getirdi. Şu an emeklilerle ilgili bir çalışma var. Parkların içerisinde ben bunu görüyorum. 20 emekli bir araya gelmiş, 5 emekli bir araya gelmiş. Birbiriyle spor yapıyor veya yürüyor. Bunlar bizim hoşumuza gitti. Dinliyoruz. Dinlerken de diyorlar ki ya başkanım iyi ki bu birkaç ay daha sürmedi. Eğer süreydi biz yerimizden kalkamaz hale geldik. Biri diyor ki 5 kilo aldım, biri diyor ki 4 kilo aldım. Biri de diyor ki artık bunaldım. Şikayet, söylem çok. İnşallah bundan sonra önümüzdeki günlerde bu vakalar artmaz. İnsanlarımız da bu zorluğu çekmek yerinde olmaz. Devletimiz bu önlemi alırken tabii ki bizler için alıyor. Yani bizlerin hayatını Avrupa ülkelerinde gördük, görüyoruz. Yaşlıları neye terk ettiler? Ölüme terk ettiler. Ben ülkemizi yönetenlere buradan gerçekten teşekkür ediyorum. Bu tedbiri aldılar. Bu tedbiri alırken de ne oldu? Hakikaten bir takım şeylerin önüne geçerek yani biraz olsun zayiat, ölüm daha doğrusu az oldu. İnşallah önümüzdeki günlerde biter. 3 aşağı oluyor, 5 yukarı oluyor. Gözümüz hep televizyonda, haberde. Emeklinin zaten haberden başka izlediği bir şey yok ki. Bir de Survivor mudur nedir o çıktı. Dünyanın izlediği gibi onu izliyoruz. Onun dışında bir şey yok. Acaba emekliye 3 kuruş zam var mı? Emekliye 3 kuruş şu var mı? Emekliye bu var mı? Böyle bir beklenti içerisindeyiz. Ya bize artık yeter yani burada serzenişte bulunuyoruz. Emekliyi duysunlar ya. Duymayan kalmadı ya. Herkes duydu. Bari başkaları da duysun da biz burada emeklimiz rahat etsin. Sonuca varalım. Bir şeyler olsun. Yani her seferinde söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Ya emeklinin meselesini bir sefere mahsus çözün ya. Çözün, çözün ki emekli rahat etsin. Ya iki tane isteği var aslında. İnsanca yaşayabilecek bir maaş. İnsanca yaşayabilecek. Artı dönelim. İkincisi de ne? TOKİ. Bu iki konuyu halletsinler. İnanın emekli rahat eder ya. Çok beklentisi yok. Emekli devletinin yanında. Bugüne kadar yanında oldu. Bundan sonra da yanında olmaya devam edecek. Ama içeride dışarıda düşmanlarımız çok. Kimin düşmanı? Ülkemizin düşmanı çok.
Yani bir şeyi de yaparken tabii ki biz diyoruz ki ya bizler emekliler olarak neyden yanayız biliyor musun abi? İstişareden yanayız. Anlaşmadan yanayız. Konuşmadan yanayız. Biz İçişleri Bakanımızdan da randevu istedik. Şimdi biz istediğimiz zaman bize diyorlar ki ya İçişleri Bakanı'yla ne işiniz var? Dedim ya kardeş, bu bakanların hepsi bizim bakanımız. İsteyeceğiz, söyleyeceğiz, ona da dosya vereceğiz, öbürüne de vereceğiz. Bizim emeklimize yardımcı ol diyeceğiz. Gittiğimizde de ilk ifademiz şu. Diyoruz ki ailede emekli var mı? Babam var diyor. Teyzem var, dayım var. O zaman elinizi vicdanınıza koyacaksınız. Emeklinin meselesine biz memurun aldığı bir şeye karşı değiliz. Şu an en düşük memur maaşı 3500 lira. Doğru mu? Ha, en düşük SSK Bağkur emekli maaşını nereye çektik? 1500 liraya. Ha, bu konuda teşekkür ediyoruz. Ama bu yeterli mi? Asla yetmiyor. İşçi, Bağkur, memur birleşti deniyor. Doğru mu? Çünkü malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi birleştirdik. Ama ne yazık ki maaşta beraber değiliz. Bizim maaşlarımız daha demiyoruz ki biz ya onların maaşının seviyesine ille ki çıksın öyle olsun demiyoruz. Burada bir önerimiz var. Nedir o? Az alana çok, çok alana az. Bu yüzdeli zamlar kimin işine yarıyor? Maaşı yüksek olanların. 5 bin lira, 7 bin lira, 4 bin lira alanların işine yarıyor. Ama biz emeklilerin işine bir Türk parası bile etmiyor. Yazık günah değil mi? Bunların göz ardı edilmemesini istiyoruz.
Teşekkür.